Sen. Mustafa'ya bak sen. Gel bakayım Muharrem diyor ya. Gel bakayım Mustafa. Sen bayağı hartçısın. Hart severim. Seninki sevgi değil, seninki aşk değil, seninki gönül oyunu, şu halime baksana. Allah Allah! Mustafa! Gel oğlum! Woo! İşte bu. Yatanlar, uçanlar, kaymayıp kendinden geçenler hep bu pistlerde. Anlatmaya gerek yok. Allah Allah! Woo! Çok güzeldi. Ekibe teşekkür ediyoruz. Anlatmaya gerek yok. O özel anlar Murat Anlı ile yaşanır diyoruz. Ve bizden ayrılmıyorsunuz. Selamlar, saygılar. Seviliyorsunuz. Gerisi yukarıda geliyor. Biz hard kaydık Mustafa'yla. Harikaydı reis. Evet, değil mi? Özlemişiz. Güzeldi. Eyvallah, sağ olasın. Eline sağlık.